Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ahşaptan karyola yapacağız. bir altmışa iki santim ahşap karyola. Bu karyola için şu gördüğünüz silinmiş tahtalardan aldık. E, bunlar e, kerestecilerde oluyor. Palet tahtası gibi ama palet değil. Üzerinde kırtış kırtış tozumsu pislikler yok. O yüzden dökülmüyor. Ve böceklenme vesaire gibi ihtimaller de olmuyor. Sanırım bizim aldığımız tahta kavak tahtası. Gördüğünüz gibi üzeri pürüzsüz. E, dekupajla kesmedik. Normal marangoza kestirdik. Kenarları temiz olsun diye. Bu şekilde yaklaşık e, yarım karış kalınlıkta ve uzunluğu da iki metre. Bu şekilde ölçülerini aldık, kestirdik. Şurada da bakabilirsiniz. Diğer parçalar var. IKEA karyolasına benzetmeye çalışacağız. Ee, Bizim karyolamızda başlık olmayacak. Yer kaplamaması için tercih etmeyeceğiz. Olabildiğince, olabildiğince yere yakın yapacağız. Çünkü yatağımız çok kalın. Ayak kısmını da farklı kullanacağız. Şimdi başlıyoruz. Yatağımız bir altmışa iki idi. Biz bu bir altmışa ikiyi seksene iki, iki taneyi birleştirerek yapacağız. İleride başka odada rahat kullanabilmek için. O yüzden bu yatağın alt ızgarasını bu şekilde yapacağız. seksener santimlik ve yan taraf iki, iki metrelik. Bu şekilde birleştireceğiz. Altlarına ayak atacağız. Devamında da çevresinde düzenleme yapacağız. Önce altını düzleyelim. Ne kadar sorunsuz olursa o kadar iyi. Evet, alttan çıkmıyor, güzel. Sonra şu köşeyi yapalım. Önce köşeler, sonra ortalar. Bunları bu şekilde kullanmamın nedeni sıfıra sıfır ölçü almamız. Diğer tarafları kullanırken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunu bu şekilde düzgün yapmazsak diğer taraflardan sorun yaşayacağız.
Aynı şekilde diğer taraf için de bunu uygulayalım. Bir daha versene. Diğer vidaları atacağız. Diğer vidaları atarken tam ortada olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü altına ayak koyacağımız için ne kadar ortada olursa e, o kadar eşit derecede destek verecek. Başka bir şey önemli değil. Bir dakika. Bir daha ver. Pul lazım.
İnceler.
Bunlar çünkü ince. <laughs> Alttan çıkmamasına da dikkat edin. Biz tahtalar eksik olduğu için bazılarını ince kullandık. Bu yüzden alttan çıkabiliyor. Nerede ölçümüz? doksan santim. seksen dokuz buçuk. seksen dokuz buçuk. kırk bir. kırk bir. Sen kırk bir mi demiştin?
kırk bir buçuk.
kırk bir doğru.
kırk bir nokta kırk bir nokta yirmi üç.
kırk bir kere maşallah.
Evet. İlk kasa hazır. Gayet de sağlam. Ee, bu, bu tahtaların köşesi, köşesinde kesim yapıldığı için bozulmalar oldu. Bunu hafif hafif ince zımparayla düzeltiyoruz. Şunlar kurşun kalem, bunlar silinebiliyor. Kurşun kalemle çalışın. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Ee, L demirleri çaktık. L'lerin de kenarlarına bu şekilde çakacağız. Ee, etrafı güzel dursun diye. Şimdi ölçüsünü şununla alıyorum. Bununla sıfır yapıp buna yaklaştıracağım. Sonra ilk vidayı atacağım. Sen oradan siz sıfır yapın onu.
Sıfır.
Bununla, bununla sıfır yapsana.
Bir.
Ya da onunla. Ben de oradan bir vida, vidayı rahatça atayım. Tamam mıdır?
Tamam.
Hayır yok değil mi? Öyle tut. Tahtayı.
Karyolanın ilk kısmını ayarladık. Sol tarafın yanını, arkayı ve önü tamamladık. Çift kişilik ayrı ayrı yapacağız. Sonrasında bölebilmek için söylemiştim. Bu ön ve arka kısımları da yine L demirlerle vidalayacağız. Bu şekilde olacak. Ayak içinde kullandığımız tahtaların daha kalınını aldık. on beşer santim kesip alt taraftan vidalayacağız şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu boyda. Damarlarını birbirine denk getirmeye çalışıyoruz güzel görünsün diye. Az iki parça gibi görünse de biz bunları birleşik kullanacağız. Hizayı dış köşelerden alıyorum. Buraları sonra oturtturacağız. Önemli olan şu köşeler. Oradan doğru hizalanması yeterli. Ayaklarımızı marangozda kestirmiştik biraz önce. Bu ayaklarımızı şunların altına uzun vidalarla vidalayacağız. Sonrasında yatağın üzeri koy, üzerine koymadan ortaları birleştirmek, ortaları birleştirmek için de yine bunları kullanacağız. Altlarına ortak vidalar atacağız.
Bazıları uzun. Hepsini uzun kullanmama gerek yok ama ne kadar uzun olursa o kadar iyi. Bazılarını uzun vida kullanacağım. İhtiyacı olduğu kadar da kısa vidalardan atacağım yanına. Ortalama üç tane vida kullanmayı düşünüyorum. Ayakları da e, şurayla orantılı olacak şekilde bizim yan kasamız e, on dört santimlik. Ayakları da on dört santim yaptım. Ayrıca bizim yatağımız otuz santim olduğu için e, çok fazla yukarıda kalmaması için, rahat bir uyku e, alabilmek için bu şekilde planladık. E, tahtalar e, çok zorlu olduğu için arkası yıldız tornavida olan e, vidalar atmaya başladı. Kesinlikle içinden geçmiyor. Arkası altıgen, altıgen vida kullanmak lazım. Altıgen içine girebilen vidayı kullandığınızda matkabın tüm gücü içinde kaldığı için verebiliyorsunuz, geçiyor ama bunda sürekli atıyor. Matkap ne kadar güçlü olursa olsun içine girmiyor, patlatıyor, burayı bozuyor. Şunlardan tercih edin. Ee, çalışmaları bitirdik. Karyolamızın kasası bu şekilde. Üzerine yatak konulmuş halinde birazdan göstereceğim. Ee, ahşaptan karyola yaptık. Ee, Ikea karyolasına benzetmeye çalıştık bunu. Olabildiğince yakın oldu. Biz başlık yapmadık. Ee, başlık da çok kolay zaten. İsterseniz bu videoyu paletten e, karyola yapımı olarak da düşünebilirsiniz. Palet tahtasını içlerde kullanıp yanlara e, benim kullandığım tahtalardan, ahşaplardan kullanabilirsiniz. Görüntü bu şekilde. Hem çift kişilik hem de tek kişilik karyola yapımı.
Karyolamızın tamamlanmış, üzerine yatak serilmiş hali bu şekilde. Ee, çift kişilik yatak tam oturdu. Etrafında pay kalmadı, sıfıra sıfır. Şu etrafındaki çarşafların dışarıda sallanmaması için e, sıfıra sıfır yaptık. Hiç pay bırakmadık. İkiye bölünebilir halde bir altmışa iki çift kişilik yatak. İsterseniz bunu paletten de yapabilirsiniz. Etrafına sadece e, ahşap alır kapatırsınız.